Hepinize merhaba arkadaşlar, H W I Bronzzerz kanalından ben Görkem. Bugün sizlerle tek tık ile yüz elli F P S'in altına düşmeyecek bir şey yapacağız. Şimdi hemen geçelim. LoL açalım. Evet arkadaşlar, hesabıma girdim. Tek yapacağımız şey bu ana ekrandan şu sol üstte kapatma işaretinin sol tarafında bir çark var. Ayarlar çarkı. Oraya tıklıyorsunuz. Sonra burada sizde tasarruf modunu aç vardır. O size kapalıdır. Bunu açın. Ondan sonra tamama tıklayın. Sonra girin böyle oyuna. Ben size göstereyim hatta. Ne girelim? Fark etmez. Sihirdar Vadisi girelim. Genellikle orası oynanıyor. Bot eklemeye gerek yok. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de şu anda yüz on yedi F P S. Hem benim bilgisayarım kötü. Ee, yani kötü dediğim eski, hem de videodayım. Siz düşünün, hani videoda olduğum halde yüz yirmi sekiz F P S alıyorum. Sizde de eminim daha çok verim al-, verimli kalacaksınız. Hatta, e, buraya ayarlar kısmından görüntüye geldikten sonra, e, bu ayarları yaparak şöyle göstereyim. Bu ayarları yaparak daha çok F P S alırsınız. Ve ultra rekabet faktörü videoları gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.